Duyuruluyor.
Ha işte onun için, onun için.
Hmm.
Yani böyle biz Makbuleyle flört ediyoruz falan bunlar olmaz yani. Yakışıksız olur. Ama varsa bir niyetin, önce benim haberim olsun, değil mi? Ee, konuşalım. Medenice diyecektim kaç gündür ama kısmet olmadı işte. E Tokat nasıl?
Aa, <laughs> ya gerçekten sizi takdir ettim. Tebrik ederim. Sınıf farkı gözetmeksizin en sevmediğim şey bu. Aşkınızı yaşıyorsunuz. Tebrik ederim. İfotların falan haberi yoktur değil mi?
Yoksa. E Tokat nasıldı?
İyi, fena değil. Yani güzel, her şey aynıydı. Ee, bir ara şu kira kontratı meselesini de bir konuşsaydık.
Abartma lan artık, tamam.
Aa, tamam efendim.
Haydi o zaman. Ee, arkadaşız biz.
Hı hı.
Kendine iyi bak.
Tamam.
Haydi bakalım.
Tamam efendim. Burhan Altintop imza.